Selam arkadaşlar, Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sabah kümesi açma serimizin yeni bölümündeyiz. Hadi bismillah diyelim ve bütün sürümüzü <laughs> dışarı çıkartalım. Uyuyan güzel bizi bekler, dağların adamı. <laughs> Bay Alfa'mız da aynı şekilde bizi bekliyor. Hadi bakalım bismillah. Çıkın dışarı çocuklar. Maşallah subhanallah. Hele şunların güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlı, çok şeker hayvanlar. Biliyorsunuz benim karışık sürüm için verdiğim emek oldukça fazlaydı. İnşallah böyle de devam edersek bu karışık sürümüzü daha da karışık bir hale getireceğiz. Maşallah maşallah. Hemen yayıldılar. Bütün sürü etrafa sevgi ve neşe dağıtıyor arkadaşlar. Tabii hemen kümesin içine gidelim. Süper Naciye'm burada bak, Süper Naciye. <laughs> Girelim bismillah diyelim ve içeride bir göz atalım. Değerli kardeşlerim, bu arada Karadayımız küçük bir rahatsızlık geçiriyor. İnşallah düzelteceğiz. Karadayımıza bir maşallahlarınızı bekliyorum. Kendisini çok seviyoruz ama videodan sonra hafif rahatsızlandı gibi geldi. İnşallah düzelteceğiz. Tedavilere başladık. Biraz durgun ama tez zamanda bizimle birlikte yine devam edecek. Trump, ne yapıyorsun oğlum? Sabah saatlerinde seni gördüm ya. Bugün benim için ayrı bir güzel olacak Trump'ım. İnşallah daha hoş, daha tatlı bir güne uyanacağız hep birlikte. Neşem yerine geldi Trump. Cansın. Ama bu torları yırtma yani. Senin tor paran yetişemir ama. <laughs> Ve bizim büyücü tayfası arkadaşlar. Her gün kazan kaynatan ayam cemanilerimiz de burada yine keyiflerince otlanıyorlar, dolanıyorlar. Tavuklarım, tavuğumuz yumurta salır mı? Çok merak ettim, bir bakacağım. Çünkü uzun zamandır yumurta alamıyoruz. Şimdilik bir yumurta göremedim yine. Ama sıkıntı var mı? <laughs> Tabii ki yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kümesimizde gezerken bizim brakerlerin gözüme çarpması da ayrı bir güzellik benim için. Ayrı bir bereket benim için. Çünkü brakerlere iki üç yıldır emek veriyoruz ve brakerler için de çaba gösteriyorum. Halen daha kuluçkalık yumurtalarını temin edemedik. Çünkü yumurta yok. O yüzden <laughs> beklemede kalın arkadaşlar. Olunca göndereceğim. Ve bizim John Jones'um, benim güzel güzel horozum. Bak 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 bak. Modifiyeli Şahin'in ikinci versiyonu. Versiyon atladı, güncelleme geldi. Bu da güncel Şahin. <laughs> Ulan seni gidip pısırık mıydı bunun adı? Arkadaşlar pısırık mı koymuştuk bunun adını? Size de soralım istiyorum çünkü bir hatırlayasım gelemedi. Hatırlayamadım yani daha doğrusu. Neyse, sıkıntı yok. Gezmeye devam ediyoruz. Şimdi gidip öbür kümesleri de açacağız inşallah. Bu videomuzda hepsini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hayvanlarımızın keyfi, huzuru şimdilik yerinde. İnşallah böyle de devam eder diye umut ediyoruz. Şöyle bizim oyuncakların yerini açalım. Maşallah, inşallah bir sıkıntı yok.
Yedek zibritimiz dışarıda göze gezerken burada da ana ana zibritimiz var. Yumurta da yapıyorlar arkadaşlar. Zibrit yumurtalarını da biriktirmeye başladık ama halen daha böyle bir şeye başlamadık. Bir bakacağım doluluk boşluk oranında, ondan sonra düşüneceğiz artık satış işini de. Ballı bizi ön taraftan karşıladı. <laughs> Artist artist dolanıyor önümde yine. Her zamanki ballı hareketler işte. Ne yapalım ki? O yüzden şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yeni ve modern kafeslerimizin yanına. Onların da kümeslerini açalım. Ayıp olmasın değil mi? Lesi. Kızım. Gel bakalım sen buraya, bir tane seveyim seni. Seni ben bir tane seveyim. Sen nerelerdesin Lesi? Ha kızım. He? Özledin mi sen beni? Hadi git. <laughs> Ulan Lesi. Pony nerede Pony? Pony. <laughs> Arkadaşlar çok değerli. Benim güzel Brahmam tedavilerden sonra oldukça sağlıklı oldu. Ve kendisi de inşallah İzmir yolcusu gibi gözüküyor yakın zamanda. Pony, Pony. Gel bir tane de seni seveyim. Bak seni çok seviyorlar. Gel gel. Gel bak bir tane seni seveyim. Pony ne yapıyorsun kızım? <laughs> Arkadaşlar burayı da biliyorsunuz ta başka köpekler parçalanmıştı. Dün gece yine geldi buraya köpekler. Yine burada tuhaf ettiler. Her yerden eşip içeri girmeye çalıştılar. Yukarıdan izledik. Şunu diyen arkadaşlar var. Abi iyi laftan anlamıyorsa kötek ver onlara. Ama bizde öyle bir şey yok arkadaşlar. O köpeklere biz dokunamayız. Eninde sonunda vazgeçecektirler diye düşünüyoruz. Çünkü bu kümesi zaten sağlam bir koruma altına almışız. Bir şey yapamıyorlar. Yani üçtür dörttür geliyorlar, sıkıntı yok. Değerli kardeşlerim, bu tarafa doğru gelirken bizim panzerin kümesine şöyle bir uğradık. Bütün süs tavuklarımı gösterirken söyleşiye devam ediyoruz. Panzer iyisin değil mi oğlum? Canın yeren panzerim benim. Maşallah subhanallah, hadi bakalım. Panzerin çiftleşmesini bekliyoruz ki Light Brahma yumurtası da satılığa çıkartalım. Şimdilik. Bismillah diyor ve benim mavicilerimin yanındayım. Bakın bu kafes benim için bir başka arkadaşlar. Şimdi bu kafesimizi açacağız ve onları dışarı çıkartacağım. Bunlar köy tavuğu şeklinde mavi yumurtlayan tavuk familyam. Buradaki horozumun ismi Torun. Torun <laughs> ne yapıyorsun lan, feriklerle keyfin yerinde gibi. Mavi yumurta isteyen arkadaşlar oluyor. Ben Cream Legbar yetiştiricisiyim arkadaşlar. Mavi yumurtacı hayvan olarak Cream Legbar tercih ediyorum. Bu hayvanları seviyorum şekillerinden ötürü. Hem dikkat ederseniz hem bir köy tavuğu tadındalar. Şekil şemal muhteşem hayvanların çünkü. Hem de böyle mavi yumurtluyorlar. Bir de üstüne çok da iyi yumurta verimleri var. E bu da bizi daha da çok kendilerine bağlıyor. O yüzden Cream Legbar benim en büyük tercihim ve bu tercihimden de vazgeçeceğimi düşünmüyorum şu aşamada. İnşallah böyle de devam edeceğiz. Hele şu tatlılıklara bakar mısınız? Renk tonlamalarına bakar mısınız arkadaşlar? Şu an süs tavuğu olarak beslenen bu ırk dünya genelinde. Zaten her yıl şampiyona şey yarışmalara hayvan da geliyor. Vedat Özer abimiz var şu an Türkiye'de güzel dereceler alan.
Clean Legbar'dan. Zaten onun kanından da var burada. İki tane Clean Legbar kanı var burada. Maşallah subhanallah. Dededen sonra torun dedenin neslini devam ettiriyor. Biliyorsunuz dede öldü arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşamadım ama kendisini kaybettik. Videosunu da çekmek istemedim açıkçası. Çünkü istemediğimiz bir şekilde yaşlılıkın verdiği ve birkaç hastalığı da vardı. Sonunda yenik düşerek kaybetti kendisini. <laughs> Ay maşallah. Bunları izlerken kendimi böyle ovanın bir tepesinde köy manzaralı bir odada pancarada, pencereden soba yanan bir evi damın içinden pencereden bak bakan bir birey gibi kendimi hissediyorum. Kapımın önünde, köyümün, bahçamın önünde bu tavuklardan, bu horozlardan olduğunu hayal ediyorum. Çünkü bu hayvanlara baktığınız zaman böyle bir köy havası, köy kokusu hissediyorum. Niye bilmiyorum ama ya renk tonlarından ya da ben bana öyle hissettiriyor. Bilemiyorum, sizler de aynı hissiyatı yaşıyor musunuz? Açıkçası renk tonlamaları ve tipinden, vaziyetinden ötürü de böyle bir hissiyat içime giriyor arkadaşlar. Klim Legbarlardan sonra <laughs> geçelim Brahmalarımızı, onları da yumurtalarını. Yumurtalar demişim, ne yumurtası, onların da kafeslerini açalım. Sultanlarımızı ve Brahmalarımızı dışarı salalım arkadaşlar. Onlar da biz, dadaş nereye gidiyorsun dadaş? İzleyin, arkamda da Lesi var. Lesi. Lesi gelmek yok, yasak bura. <laughs> Kızım benim canım. Geleceğim, ben seni seveceğim. Lesi az bekle. Şu hayvanları bir dışarı çıkartayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Harikalar Diyarı <laughs> son surat neşesiyle ve güzelliğiyle devam ediyor inşallah. Sabah kümesi açma serimizin en sevdiğim kısmı ne olsa gerek. Tabii ki bu hayvanlarımıza her sabah o neşeli hallerini görmek ve onları böyle içten içe hissedebilmek oluyor. Bakın bakın, kur yapan bir horozun, tavuğun ise ona karşılık vermemesi, kur yapan horozumuz tekrar başka bir tavuğa kur yapmayı deneyince yine herhangi bir karşılık alamayınca dadaş olarak ben de deyirəm ki ula horoz sen nasıl dadaşsan, sen nasıl herifsen der ve geçerem. Çünkü herif dediğin karıyı tavlayandır, değil mi? Eğer sen herif değilsen, karıyı tavlayamirsen sende bir sıkıntı vardır derem ve devam ederim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum yine şu kafesimizi açıp brahmalarımızı dışarı çıkartacağım inşallah. Çünkü brahma kafesimizi de bu ara yine temizledik. Nail abimizin demesiyle hemen işte <laughs> kötü adam az düz yürü kardeş. Bilirsin burası encebeli arazi. Dadaş encebeyi sever, dadaş şuhuru sever ama çıkmayı da bir o kadar becerir ha. <laughs> Dedim ve yine içeri girdim. Gurk tavuklarıyla başım belada videomuzda görmüştünüz. Bir gurk tavuğumuz vardı. Brahma yine aynı şekilde aynı yerinde yatıyor arkadaşlar. Ama kaç sefer dedim öğretemeyeceğim ben sana. İki tane de altında yumurtası var. Alıyorum. Gurk yatman yasak senin kızım. Şimdi yatılır mı? Daha sonra konuşacağız seninle bu işleri, bak bak. Konuşacağız, tamam aldım, hadi gidiyorum ben.
Bismillah. Ve diğer kafeslerimizi biliyorsunuz açmıyorum açıkçası. Brandaları kaldıracağım ama lakenvaldırlar burada. Yumurta yok. Şuraya bir bakalım. Burada da porselen ligorinler, yumurta yok. Bizim burada da ağa var. Bura <laughs> yuvarlak cüce ama artist bir hayvan. Ulan aa, cüce koşinlerin biri ölmüş arkadaşlar. Şimdi canım sıkıldı. Niye? O cüce koşin zaten ölecek bilirsiniz. Bellidir ölmesini onun. Bakın tam da tahmin ettiğim hayvan ölmüş. üç artı bir kat. Bu hayvanımız uzun zamandır hem hafif toparlaması vardı. Ama sonuç olarak yani o kadar da kötü değildi. Ne bileyim ne oldu acaba? Şişt. Lan toparla, sen mi öldürdün bunu? Ha? Gerçi sanmıyorum. Kendisi hastalanmış, muhtemelen ölmüş. Bak bana saldıracak, bak bak. <laughs> Komik. Sadece gülerim ben sana. Toparlak dur, zaten canım sıkıldı. Hayvanı öldürmüşsün toparlak. Bunun suçu neydi ha? Ha toparlak. Ulan toparlak. Üzüldüm arkadaşlar. Cüce koşinlerin ölmesi benim canımı sıkıyor. Çünkü çok tatlı hayvanlar. Bir, ama böyle zaten uzun zamandır takip ediyorum. Dedim ki bu gider baba ya. Birkaç sefer tedavi yaptık bunu arkadaşlar. Ama bir türlü kurtaramadık. Hayvan tam bile toparlayamadı. Ne götürdük, gezdirdik, dolaştırdık. Bütün tedavileri yaptık, dirildi, iyiydi. Ama sonrasında birden gitmiş. Dün çünkü çok oldukça sağlıklı bir hayvandı. Bugün sağlıksız bir şekilde bulduk. Birdenbire olabiliyor böyle şeyler. Neyse ki arkadaşlar, velhasıl kelam Harikalar Diyarı böyle devam ediyor inşallah. Harikalar Diyarı'nda olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Daha daha çok her sabah kümesi açma serimizde devam edeceğiz. Yani seriler bitmez ki, tükenmez ki. Dadaş'ın sesi, Dadaş'ın neşesi. Hep birlikte daha nice serilerde görüşmek dileğiyle inşallah. Her sabah sekiz, akşam sekizde elimden gelince video yüklemeye çalışıyorum. Emin olun çabam sizlere en iyi şekilde içerik sunabilmek ve Harikalar Diyarı iki YouTube kanalımıza da nasip olursa güzel bir sistem oluşturuyoruz. Tam ve net bir vlog kanalı kurmayı düşünüyorum orayı. Daha güzel, daha açık ve tamamen emin olun doğallık üzerine olacak. Kafama takacağım kamerayı arkadaşlar. Benim gözümden bütün günü izleyebileceksiniz kümes içerisinde yaptıklarımızı. Daha tatlı bir ortam kurmaya çalışacağım. Daha doğal ve sizlere o huzuru hissettireceğim. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.